Şanlıurfa Büyükşehir Meclis Başkanlığı'na. Harran Kırsal için arz ederim. Mahmut Gündoğdu.
Evet, ilgili birime bunu, evet, bunu da ilgili birime havale edelim. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilecek konulara geçelim. Onu da toplu bir şekilde okuyalım. Ondan sonra oylayalım. Ekrana da getirin. Buyurun.
Ekranda zaten liste şeklinde görünüyor. Ee, kaydıralım aşağıya arkadaşlar. Bir Siverek ek gündem vardı. Onu yazdınız mı oraya? Tamam. on altı numarada da Siverek ek gündem olmak üzere.
O, okundu az önce o.
Evet. Bu ekranda görünen on beş madde ve Siverek ek gündem maddesi birlikte İmar Komisyonu'na topluca havale yapabiliriz.
Evet. Ek gündem maddesi. Evet, evet.
Arkadaşlar uygun görüyorsa.
Tamam. Tamam. Başlayalım.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilecek konular. Bir ilimiz Eyyübiye ilçesi Kendirci Mahallesi doksan dokuz ada üç parsel nolu taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi. iki İlimiz Eyyübiye ilçesi Akşemsettin Mahallesi yedi bin iki yüz altmış dört ada bir parsel nolu taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişiklik teklifi. üç İlimiz Eyyübiye ilçesi Direkli on beş Temmuz Akabe ve Akşemsettin Mahalleleri sınırlarında hazırlanmış bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi. dört İlimiz Suruç ilçesi Yıldırım Mahallesi yedi yüz sekiz ada beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört parsel numaralı taşınmazlar hazırlanmış bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği. beş. İlimiz Eyyübiye ilçesi Yenice Mahallesi dokuz yüz yirmi dört parsel nolu taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği teklifi. altı. İlimiz Karakuyu ilçesi Bölücek Mahallesi yüz yedi ada üç nolu taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı talebi. yedi. İlimiz Akçakale ilçesi Dorumalı Mahallesi iki yüz sekiz iki üç dört nolu taşınmazlar üzerinde hazırlanmış bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifi. sekiz. İlimiz Haliliye ilçesi Şeyh Çoban Mahallesi dört yüz üç ada dört yüz üç parsel numaralı taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı talebi. dokuz. İlimiz Birecik ilçesi Kurtuluş Mahallesi üç yüz elli ada bir parsel nolu taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği teklifi. on. Harran ilçe merkezine yönelik hazırlanmış koruma amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifi. on bir. İlimiz Akçakale ilçesi Keçili Mahallesi yüz yedi ada artı parsel numaralı taşınmaz üzerine hazırlanmış bir bölü bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi. on iki.
İlimiz Haliliye ilçesi sınırı mahallesi Sadık Paşa Bulvarı ile Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nı birbirine bağlayacak olan yüz altmış bin yirmi dokuz sokağın on beş metre yoldan yirmi beş metre yol genişletilmesine yönelik planı değişikliği talebi. on üç. İlimiz Karaköprü ilçesi Karaköprü Mahallesi altı bin yirmi aday T parsel numaralı taşınmazın düzenlenmesine yönelik beş bin ölçekli nazım imar planı değişikliği talebi. on dört. İlimiz Siverek ilçesi Yolca Mahallesi yüz doksan üç ada bir nolu taşınmaz üzerine hazırlanmışı bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı talebi. on beş. İlimiz Harran ilçesi Yeni Doğan Mahallesi yüz altı ada dokuz nolu parsel üzerinde bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı talebi.
Evet arkadaşlar, okunan önergelerin havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul ediyor. Bugünkü toplantımız sona ermiştir. Yarın saat on dörtte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.